Hakemliğin ilk yıllarında 26 yaşındaydım. Koşmayı çok seviyordum ama ne yazık ki bir sorunum vardı. Arap atları gibi sonradan açılamıyordum. Cooper'da birlikte koştuğum hakem arkadaşlarım, bunların içinde kardeşim Fırat da var. Koşunun ilk dakikalarını yavaş yavaş koşup son dakikalarında hızlanmayı düşünüyorlardı. Gerçi hiçbiri de sonradan açılmıyorlardı. O ayrı. Ya da son saniye golü gibi Cooper'a son saniye ile bitime geliyorlardı. Ya da artı 6 dakikasındaki kaçan gol gibi hüsranla çöküyorlardı bulundukları yere. Bitiş çizgisine 200-300 metre kala. Yine böyle bir gündü. Koşmaya başladık ama bu kez tempo bendeydi. İşimi sağlama almak istiyordum. İşlerim yoğun olduğu için eve gelişim akşama buluyordu. Kardeşimi alıp gece 11'de evimize yakın Buca Stadyumunda koşuya gidiyorduk. Zemini bozulmuş stadyumda bizden başkaları da antrenman yapıyordu. Yapay çimlerde o bölgenin takımları da antrenman yapıyorlardı. Bize ara sıra laf atıyorlardı. Seslerini bize duyurmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Daha önce maçlarını yönettiğimiz takımlarla birlikte antrenman yapıyorduk. Bu küçük dostluk havasında geçen sohbetler antrenmanı daha da keyifli hale getiriyordu. Koşu günü rahat bir şekilde koştuk. Sonrasında 60 puan almamız gereken sınava girdik. Sınavdan sonra eve geldim. Sınav sonuçları aynı gece 10-11 gibi açıklandı. Bu arada hafta sonu oynanacak maçlarda görevlendirilme yapılmış, bana da maç verilmişti. O maçları beklemek, hafta sonu planını o maç ya da maçlara göre yapmak ayrı bir heyecandı. Gece 12'de telefonum çaldı. Maç atama hocamız arıyordu. Bu saate neden arıyor olabilirdi ki? Buyurun hocam. Mesut nasılsın? İyiyim hocam. Birlikte Atatürk Stadı'ndaki hocanın yanına gittik. Koşmanıza gerek yok dedi. Üsteledik. Yok hocam dedik. İşte kafa güzel. Desene hocam tamam koşmayalım. Beni izleyin dedi. Bizi bir odaya götürdü. İçeride kuruldan neredeyse herkes vardı. Size sözünü ettiğim arkadaşlar bunlar dedi. İsterseniz koşmayın diyoruz ama koşmak istiyorlar diyerek sözlerini sürdürdü. İnsan orada tamam hocam koşmayalım zaten iyi değilim demek istiyor. Ama ya hep ya hiçti artık. Mecburen koşacaktık. Yoksa bu anım nasıl olacaktı da Ateş'e anlatacaktım. Yiğit Ateş oğlum göbek bağını hakem olsun diye Atatürk Stadı'nda hakemlerin koştukları kalenin içine gömmüştüm. Tamam hakem olmazsa bile kaleciye de razıyım ama sporun içinde kalsın. Antrenmanın başlamasına 15 dakika vardı. Biz birkaç kurul üyesi gözetiminde koşmaya başladık. Hem koşuyor hem laflıyorduk. Birkaç kişi bağırıyordu. Temponuz çok iyi, böyle devam. Kimseyi tanımıyorduk ama insan yine de yürekleniyordu. Saat tutmuştuk ama koşmaya başlarken görevliler son 6 tur 7 dakika diyorlardı. Zaman bizim için ilerlemiyordu. Tabii bunu söylemezsem olmaz. Koşma eylemi tamamen kafa ile ilgili. Çünkü 28 yaşında tarifeli koşarken 40 yaşında daha iyi koşuyorsam yalnızca ayaklar çalışmıyor. Neyse, 400'e geldiğimizde 9.30 son tur dedi görevli. O anda bir vites küçülttük. Son 100 metreye gelirken aklımıza o anda gelen şeyi yaptık. Son 100 metrenin 50 metresini el ele yürüyerek devam ettik. Son 50 metreyi de geri geri koşarak koşuyu bitirdik. Koşu bittikten sonra hocamız bizi yanına